Dini hikaye ibretlik kıssa. Elbette, size hem düşündürücü hem de güzel bir ders içeren bir dini hikaye anlatayım. Hazreti Musa ve Şükretmeyi Unutan Adam. Bir zamanlar, Allah ile konuşma şerefine nail olmuş peygamberlerden Hazreti Musa aleyhisselam zamanında, kavmi içinde çok fakir bir adam yaşardı. Bu adam o kadar fakirdi ki, üzerindeki elbiseler eski püsküydü, ailesiyle birlikte çoğu zaman aç kalırdı. Bu fakir adam, durumuna çok üzülüyor ve artık bu yoksulluğa dayanamıyordu. Bir gün Hazreti Musa'nın yanına geldi ve ona şöyle yalvardı. Ey Allah'ın Nebisi! Sen Allah ile konuşuyorsun. Ne olur Rabbine benim adıma dua et, bana biraz mal mülk versin. Bu fakirlikten kurtulayım, çoluk çocuğum rahat etsin. Hazreti Musa, adamın haline acıdı. Tur Dağı'na çıkıp Allah Teala ile konuştuğunda, bu fakir adamın isteğini Rabbine iletti. Allah Teala şöyle buyurdu: Ey Musa! O kulum için fakirlik daha hayırlıdır. Eğer ona zenginlik verirsem, bu onun imanını tehlikeye atabilir, şükretmeyi unutup azgınlaşabilir. Onun için şu anki hali daha iyidir. Hazreti Musa geri dönüp Allah'ın cevabını adama iletti. Ancak adam ısrar etti. Ey Musa! Ne olur bir daha iste. Söz veriyorum, Rabbim bana mal verirse ona çok şükredeceğim, fakirlere yardım edeceğim, asla onu unutmayacağım. Adamın ısrarı üzerine Hazreti Musa, bir sonraki konuşmasında durumu tekrar Allah Teala'ya arz etti. Allah Teala şöyle buyurdu: Ey Musa! Madem o kulum bu kadar ısrar ediyor, ona istediğini vereceğim. Ancak bilsin ki, bu onun için bir imtihan olacaktır. Çok geçmeden, adamın durumu hızla değişmeye başladı. Küçük bir ticaret işine girdi, işleri umulmadık şekilde büyüdü. Sürüleri çoğaldı, tarlaları bereketlendi. Kısa sürede kavminin en zenginlerinden biri oldu. Güzel bir ev yaptırdı, en iyi elbiseleri giymeye başladı. Ancak zenginleştikçe, adam verdiği sözleri unuttu. Malıyla mülküyle o kadar meşgul oldu ki, ibadetlerini aksatmaya başladı. Eskiden vakit namazlarını kaçırmazken, şimdi işim var diyerek camiden uzaklaştı. Allah'ı anmayı azalttı. Fakirlere yardım etmeyi bıraktı, zekatını vermekten kaçındı. Kalbi katılaştı, kibirlenmeye başladı. Eski halini ve Allah'a verdiği sözü tamamen unuttu. Hazreti Musa, adamın bu değişimini üzüntüyle izliyordu. Allah Teala'nın en başta söylediği sözün doğruluğunu görüyordu. Zenginlik, adamı Allah'a yaklaştırmamış, aksine ondan uzaklaştırmıştı. Bir süre sonra, bir felaket yaşandı. Belki bir sel, belki bir hastalık veya başka bir sebeple, adamın bütün malı mülkü yok olup gitti. Kısa sürede eski fakir haline, hatta belki daha da zor bir duruma düştü.
İşte o zaman, yaptığı hatayı, nankörlüğünü ve Allah'a verdiği sözü tutmadığını anladı ama iş işten geçmişti. Hikayeden çıkarılacak ders. Bu hikaye bize, Allah'ın her şeyi en iyi bilen olduğunu ve onun bizim için takdir ettiğinin, bizim istediğimizden daha hayırlı olabileceğini öğretir. Bazen yokluk, kişiyi Allah'a daha yakın tutan bir nimet olabilirken, varlık ve zenginlik ise insanı Rabbinden uzaklaştıran ağır bir imtihan haline gelebilir. Önemli olan, her durumda Allah'a şükretmeyi bilmek, onun emirlerine uymak ve asıl zenginliğin mal mülk değil, iman, takva ve ona olan yakınlık olduğunu unutmamaktır. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan.